Evet, ben 1951 Lefkoşa doğumluyum. Şu anda bu çekimlerin yapıldığı Sur içinde daracık bir sokakta doğdum. Çocukluğum burada geçti. Şu anda çekim yaptığımız mekan tarihi belediye pazarı. 1958-59 yıllarına kadar bu pazar Rum, Türk, Ermeni karışıktı buradaki esnaf. Ama 1955 yılında EOKA'nın kuruluşu, arkasından 58 1 Ağustos'ta Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kuruluşuyla burada da bir hizipleşme başladı pazarın içerisinde. Lefkoşa'nın bölünmüşlüğü o zaman başladı. 1958'lerde ilk başladığında İngiliz, o zaman İngiliz dönemiydi, tel örgü çektiydi. Fakat 63'te artık resmen duvarlar örüldü. Mevziler karşılıklı inşa edildi. Ve hala daha da şehrimiz bölünmüştür. Erenköy'e çıkan bu gençlikten hatırladığım kadarıyla 10 tane şehit verdik. Tabii acılı günlerdi bunlar. Muhabere sıfır denecek kadar az. O zamanın teknolojisi çok şimdikilere göre çok çok gerideydi. 63'te benim ilkokuldaki sınıf öğretmenim Seferis'in un fabrikası dedikleri yere baskına giderken bir başka taraftan da başka bir tim, mücahit timi baskına gitmiş. Birbirlerinden habersiz birbirlerine ateş ettiler ve benim öğretmenim ne yazık ki şehit oldu. Bunlar hep tabii telsiz eksikliğinden, muhabere kurulabilecek, haberleşme yapılabilecek ekipman eksikliğinden oldu. 74'te de keza aynı şekilde sıkıntılar yaşadık. Sıkıntılı günlerdi. Bizim Celp'ten bir arkadaşımız şehit oldu. Kemal Ali Ömer. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. Kemal çok iyi, çok böyle cıvıl cıvıl bir arkadaşımızdı. Ama ne yazık ki yanına havan mermisi düştü. Mehmet arkadaşımız da yaralandıydı. Allah dediğim gibi yani çok çekti Kıbrıs Türk'ü. Hala da çekiyor yani. <clears throat> Bugüne geldik, Cumhuriyet kurduk. Fakat bizi tanıyan Türkiye'den başka kimse yok.
Ta 1571'de Osmanlı <laughs> burayı aldığında, biraz fazla geriye gitmiş olabilirim ama ta o zamandan buraya gönderilen nüfusun devamıdır buradakiler. Hiç kimse şey yapmasın, burada tevazu gösterecek değilim. Kıbrıs Türk'ü hiçbir zaman Türk bayrağını indirmedi. Asla. Türkiye'de ASELSAN'ın tüm dünya teknolojileriyle yarışabilecek telsizleri yapabilir olması gurur verici. Keşke 1963'te, 74'te bu telsizler olsaydı ve eminim daha başarılı olurduk. Başarısızız demiyorum ama daha başarılı olurduk. Daha az zayiat verirdik.
Şeyde iletişim nasıldı?
Bizde iletişim yok.
Cepheyle? Yok.
Hayır. Hiç telsizimiz yoktu.
Nasıl yapıyordunuz peki?
İşte haberci gönderirlerdi geriye. Herhangi bir şey olduğunda bir kişi koşarak giderdi daha gerideki karargaha. Söyler dönerdi.